Yepyeni bir anın enerjisi videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine her gün olduğu gibi aklınızdaki kişiyle aranızda nasıl bir enerji alışverişi var? Birbirinizle ilgili ne düşünüyorsunuz, ne hissediyorsunuz? Eylemleriniz ne yönde olacak? Bunlara bakıyor olacağız. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Benden bireysel danışmanlık almak için Instagram veya WhatsApp üzerinden mesaj yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Gerekli bilgiler açıklamalarda var arkadaşlar. Ben videoyu dün altıda yükledim ama gece üçte falan yayınlanmış. Ee, demek ki telefondan yükleyince böyle oluyormuş arkadaşlar. O yüzden e, yani video attığım zaman gece on ikide çıkacak diye bir şey, bir garantimiz maalesef yok bu süreçte, haberiniz olsun. Ve yine dün olduğu gibi arkadan yine çocuk sesleri gelebilir. Ee, onu da baştan söylemiş olayım diyerek mazeretlerimi sıralayarak hemen şöyle bir Ee, başlayalım bakalım. Gerçi bugün kulaklık kullanıyorum. Bir de böyle deneyelim bakalım. Kulaklık arka sesi biraz izole ediyor ya. Bir tane fazladan geldi. Ee, bir de böyle deneyelim. Nedir? Bu aralar yorgun ve düşünceliyim. Seni beni bir kenara koyup biz olabildik mi sahiden? Aşk ve sevda. Şimdi arkadaşlar yani duygularını yaşayıp yaşamama konusunda tabii yani hani e, ben yeterince başarılı olabildim mi? Ben yeterince yeterli olabildim mi? Bunu çok düşündüğünü düşünüyorum kişinin. Bu bir. İkinci olarak baktığımızda da e, biraz böyle biz olma isteğinin arttığını da düşünüyorum açıkçası. Yani son birkaç gündür ki enerjileri de ortaya koyduğumuz zaman bence böyle bir şey de var. E, baktığımızda şimdi ortak enerjide arkadaşlar çok temkinli olduğunuz bir enerjidesiniz ya. Yani e, zaten bunu e, desteden kendi attı kart. Birbirinizle net bir şekilde konuşmaktan korkuyorsunuz. E, ne düşündüğünü bir yandan çok merak ediyorsunuz. Yani e, maskesini düşürse, gerçekten hani temkini falan bir kenara bıraksa mesela size ne söylerdi? Aynı şekilde bu kişi de siz temkini bıraktığınızda siz ona ne söylerdiniz? Bunu e, çok merak ediyor. Geleceği çok merak ediyorsunuz arkadaşlar. Ve e, şimdi gelecekle ilgili bir ihtimal varsa eğer şayet bunu da yok etmek istemiyorsunuz. Bunu yok etmek istemediğiniz için de fazlasıyla temkinlisiniz. Baktığımız zaman biz niye buralara konuşturma kartı çekmedik? Bakalım. Şimdi sen ne istiyorsun? Uzlaşmaya açığım, açığım zaten biliyorsun. Yani burada şey var. Sen benim ne istediğimi zaten biliyorsun. Çünkü siz yani medyum olduğunuz için kişinin <laughs> beynini yani okumak zorundasınız. Ee, ya da işte annesi babası psikoloğu falan olduğunuz için yani illaki biliyorsunuzdur sonuç itibariyle yani onun ne düşündüğünü. Bunun aksi mümkün olabilir mi please yani?
Ee, ama o sizin ne istediğinizi bilmiyormuş, o sizin ne düşündüğünüzü bilmiyormuş. Ama genel olarak yani eğer ki konuşursanız da uzlaşmaya çıkmış yani. Zaten <laughs> biz olmak istediği bir enerjide. Hani çünkü neden olmasınmış. <laughs> Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Şimdi size baktığımız zaman arkadaşlar, ya siz zaten kurtarıcı enerjisindesiniz ya. Ee, bir noktada yani özellikle de bu ilişkide kurtarıcı enerjisinde olduğunuz için arkadaşlar, yani burada biraz kendinizi bu anlamda başarısız hissettiğinizi de düşünüyorum. Bakar mısınız? Başarısız hissettiğinizi düşünüyorum derken çektiğim kartlar, açtığım kartlar yani. Bir taraftan e, kendi yaptığınız, bence şöyle fazla değer verdiğiniz için, işte ne bileyim fazla fazla eylem yaptığınız için, e, buradaki bu kahramanlık duygusunu fazlaca çalıştırdığınız için kendi içinizde bir suçluluk hissediyorsunuz. Bir taraftan da arkadaşlar ben ne umdum ne buldum, acaba ben mi beceremedim, benim yüzümden mi olmadı gibi kendinizi suçlamalarınız da var bence. E, ama içinizden geçeni yapmak istediğiniz bir e, enerjidesiniz. Yani bu birkaç gündür de çıkıyordu zaten arkadaşlar. İşte strateji yapmak istemiyorsunuz. İçinizden geldiği gibi davranmak istiyorsunuz ve netlik istiyorsunuz arkadaşlar ya. Netlik istiyorsunuz yani. Hani böyle bir şey umut edip iki gün sonra ay bu olmadı, benim işte hayallerim suya düştü, ben böyle umut etmemiştim. Bunları çok e, bir daha yaşamak istediğiniz bir enerjide değilsiniz ya da bunlara çok tahammül edebileceğiniz bir enerjide değilsiniz açıkçası. Peki nedir? Ya işte öyle olur. Bakın arkadaşlar, geçmişte e, ilişkiyi bir şekilde yük olarak görerek, ilişkinin onun bağımsızlığının önünde bir engel olduğunu düşünerek, tamam mı, kendi hayatında kalmaya özgürlük olarak düşünüyordu. Ama günümüze geldiğimizde kendi irademle hareket etmediğim için özgür olamıyorum. İlişkimi istediğim gibi yaşayamıyorum. Hayatımı istediğim gibi yaşayamıyorum dediği bir enerjide. Bakar mısınız? Yani ben burada e, benim iyiliğimi isteyen insanlardan kaçıyorum. Beni büyütmeye çalışan insanlardan kaçıyorum. Kendimce özgür olmaya çalışıyorum ama benim asıl özgürlüğüm buradaki ilişkide. Ee, bakın ben, ben beni geliştirmeye çalışan insanları suçluyorum. Ben beni geliştirmeye çalışan insanlardan uzak durmaya çalışıyorum. Buradaki bakın sorumluluğu almak istemiyorum. Ama artık bunun değişmesini istiyorum. Yani kendi mutluluğum için, kendi özgürlüğüm için artık bu şeyi, sorumluluğu alıp, tamam mı? Benim geleceğime, iyiliğime hizmet eden ilişkilerin içerisinde olmak istiyorum diyor. Yani siz ortak enerjide zaten bir e, empati yapma isteği var. Yani empati yapıyorsunuz diyemeyeceğim yukarıdaki kartlardan dolayı. Ama böyle birbirinizin zihnini okuma isteğiniz var. Yukarıda da çıkmıştı.
Yani arkadaşlar siz zaten yani e, diyorum ya, bir şeyler dört dörtlük ve mükemmel olmayacaksa kaliteli bir yalnızlığa çok okey olduğunuz bir enerjidesiniz. Ee, onu söyleyeyim. Kendinize zaten verdiğiniz değerin arttığını düşünüyorum. Kendinize, e, kendi değerinizin farkına vardığınızı düşünüyorum. Ve bakın, korkularımla güvenle yüzleşmek için içsel gücümü kullanıyorum. İşte ne sizin korkularınız? Kaybetme korkusu, terk edilme korkusu, değersiz hissetmek, reddedilmek. Şu an bunların hepsine rest çekmiş durumdasınız. Yani ne olacaksa olsun. İşte bu ilişki bitecekse de ben rest çekerim. Kaybedeceksem de kendi bildiğimi söylerim. Ondan sonra terk edileceksem de kendi bildiğimi okurum. Ee, dediğiniz bir enerjidesiniz ve bundan da çok e, taviz verecek gibi de görünmüyorsunuz arkadaşlar. Yani ben bu enerjinin uzun vadede sizde kalıcı hale geleceğini de düşünüyorum açıkçası. Peki bakalım bakalım gündemde nelerimiz var? Nedir? Vallahi arkadaşlar bir plan yapmaya çalıştığını düşünüyorum. Bakın burada çünkü mutluluğu seçen bir tavrı var. Mutlu olmak isteyen, e, sizinle belki buluşmak, görüşmek, o mutlu günlerinizi tekrar yad etmek isteyen e, bir enerjisi var. E, ama temkini de elden bırakamıyor. Yani hareket etmek istiyor ama temkinli olmayan, yine plansız, programsız bir hareket de yapmak istemiyor. E, yani daha önce denedi zaten belirli yoklamalar, işte plansız, programsız adımlar ve eylemler aldınız zaten ve hiçbir şey de yaramadı. Dolayısıyla hani böyle daha planlı hareket etmek istediği bir süreçte arkadaşlar. Ortak gündeme baktığımızda ikiniz de öğrenme sürecinize zaten devam ediyorsunuz. Bir şeyleri fark etme sürecinize net bir şekilde devam ediyorsunuz baktığımızda. Arkadaşlar bolluk kartının altına kupa sekizli geldi. Yani biraz duygulardan uzaklaşıp kendinizi böyle elle tutulur, gözle görülür konulara verdiğinizi düşünüyorum ben ya. Yani ilişkilerden verim alamıyorum. E, ilişkiler işte e, bana kendimi kötü hissettiriyor ya da suçlu hissettiriyor. Bazen bazı şeyleri yapamadığımı da düşünüyorum yukarıdaki e, enerjiyle birleştirdiğimiz zaman. En iyisi ben yapabildiğim şeylere e, odaklanayım. İşte e, ne bileyim işime gücüme odaklanayım, parama odaklanayım, hobilerime odaklanayım. E, daha böyle benim kontrolümde olan, elimle tutup gözümle görebildiğim, kendi değerimi ispatlayabildiğim alanlara biraz yoğunlaşayım. E, diğer konulara da e, canımı sıkmamaya çalışayım dediğiniz bir süreçtesiniz. Yani çünkü bu konulardan, ilişkiyle ilgili, özellikle de bu kişiyle olan ilişkinizle ilgili konulardan verim alamadığınız için, sürekli işte sizi tatmin etmeyecek gelişmeler olduğu için, sürekli buradaki korkularınız, şu kartta bahsedilen korkularınız da tetiklendiği için zaten rahat hissetmiyorsunuz. Ve buna sırtınızı açıkçası çevirmek istediğiniz bir gündemde görünüyorsunuz. Peki nedir? Bakalım.
Yani arkadaşlar artık ben hani e, duygularımla o kadar hareket etmedim ki. Yani zihinle kalp arasında o kadar sıkışıp kaldım ki. E, benim yani artık burada plansız hareket etmek gibi bir şeyim yok. Bir kez daha reddedilemem. Ya mesela şöyle de bir şey var arkadaşlar. Yani üstünde düşünülmemiş bir vaatle size gelirse sizi komple kaybedeceğini de düşünüyor bence. E şimdi sizin ile ilgili merakları da var. Bu zaten burada da çıkmıştı. Yani birbirinizi inanılmaz derecede merak ediyorsunuz. E bu da çok normal. Merak aşkın kardeşi zaten. E, dolayısıyla yani çok mantıklı yaklaşması gerektiğini düşünüyor e, baktığımızda. Siz çözüm yolları ortak enerjide zaten arıyorsunuz. Yeni yollar düşünüyorsunuz. Hala öğrenme süreciniz bu noktada ortak enerjide devam ediyor. Yani bir şeylerin sonuna gelinmiş değil. E, aslında öğrenmeye devam ettiğiniz, yaşayarak öğrenmeye devam ettiğiniz bir süreçtesiniz arkadaşlar. Şimdi ya şöyle arkadaşlar bakın, e, aslan adamın altına yılan kartı geldi. Bu mesele sizin enerjinizi sömürüyor. Bu mesele sizi işte e, işkenceye maruz bırakıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani buradan çıkıp biraz dinlenmek, e, size daha iyi gelecek dediğim gibi elle tutulur, gözle görülür konulara biraz yoğunlaşmak, e, kendinizi işte e, buradaki krizden çıkarmak, yeniden doğmak, kendinizi yeniden tanımak gibi gündemleriniz var sizin ya. Bu kişiyle ilgili bir şey yapma isteği içerisinde değilsiniz. Peki ne düşünüyorsunuz diyelim? Karar vermesi gerektiğini düşünüyor ya. Kararlı olması gerektiğini, net olması gerektiğini, ilişkinin arkasında durması gerektiğini düşünüyor. Yani böyle kapı gibi bir duruştan bahsediyoruz. Ee, böyle canım isteyince gelirim, canım isteyince giderim, işte tutkularım yükselirse orada olurum, düşerse başka yerde olurum. Aman yok özgürlüğüm de özgürlüğüm gibi konuların, işte gurur gibi konuların onu çok geriye çektiğini düşünüyor. Peki nedir ortak enerji? Ya ortak e, düşüncede siz varsınız. Bu kişi arkadaşlar bir şeyleri size göre yönlendirmek zorunda olduğunu biliyor. Ee, siz zaten kendi mutlu olacağınız bir ilişki tipi istiyorsunuz gibi duruyor. Ama arkadaşlar sizde özlem var ya. Yani kötü dönemleri değil de hatırladığınız zaman kötü yaşantıları değil de iyi yaşantıları sanki e, hep aklınıza getiriyorsunuz. E, ama yine de iki günümüz iyi geçti diye ben böyle çat diye bu karmaşaya da girmem dediğiniz bir durum da var arkadaşlar. Merak çok had safhada ya. Yani duygudan çok her ikinizde de merak çıkıyor, farkında mısınız? Nedir peki? Arkadaşlar bakın her şeye rağmen bu ilişkinin arkasında durabilmeyi istiyor. Bunu düşünüyor yani. Ben bunu nasıl yapabilirim? Nasıl becerebilirim? Yapan nasıl yapıyor mesela? Ben niye yapamıyorum?
Yani ben de bunun cevabı <laughs> var da şimdi söylemeyeceğim. Niye yapamadığını. Arkadaşlar bu ilişki biterse ben savrulurum diyor. Tamam mı? Ee, bir anda bir karmaşaya girerim. Bunun altından çıkamam. Bu gururun bedelini, burada yaptığım gururun bedelini çok yüksek öderim e, gibi bir düşüncesi var. Evet ilişki zor ama bu ilişki olmadığı zaman da her şey çok zor. E, o yüzden bunun altından kalkabilmem lazım. Yani bütün zorlukların altından kalkabileceğim bir noktada olmam lazım dediği bir süreçte. Şimdi ortak enerjiye baktığımızda arkadaşlar siz artık üzülmek istemiyorsunuz ama bu kişi de sizi üzmek istemiyor. Değerinizi teslim etmek istiyor ya. Böyle bir şey var. Geçmişi şifalandırıyorsunuz. Bu ilişkide e, size fayda sağlayan şeyleri büyütüp zarar veren şeyleri küçültüyorsunuz ya. Böyle enerjiyi komple okuduğumuz zaman e, sağından solundan çekiştirdiğimiz zaman hani çıkan sonuç bu aslında. Ve duruşunuzun arkasındasınız arkadaşlar. Artık böyle eğilip bükülmek, fikir değiştirmek, şunu yapmayacağım deyip üç gün sonra yapmak gibi enerjiler e, kesinlikle istemiyorsunuz. Zaten korkuyorsunuz da arkadaşlar. Yani e, burada kararlı ol, yani kararınızdan vazgeçeceğinizi varsayalım. Korku devreye giriyor. Yine duruyorsunuz. Yani e, bunu yapabilme gibi bir şeyiniz olmadığını düşünüyorsunuz açıkçası. Şimdi ne hissediyorsun dediğimiz zaman arkadaşlar, şimdi kişi duygusu olarak güvende zaten hissetmiyor. Yani e, eskiden vardı ya öyle şeyleri, aman nasılsa yazar, nasılsa arar, nasılsa gelir, o bensiz yapamaz, şu bu. Onların bir finişi söz konusu. E, burada şu anda duygusu olarak kendini güvende hissetmiyor. Onu çok net bir şekilde söyleyeyim. Ve bu durumun değişmesini istiyor arkadaşlar, çok ivedi bir şekilde. Yani kendinin e, duygusu olarak güvende hissetmesine çok ihtiyacı var E, gibi görünüyor. Yani duygusu olarak bir dengesiz zaten. Yani neyi ne zaman düşüneceği, ne yapacağı, ne hissedeceği belli değil. Şey bir vibe var burada ya. Çok değişken, bir de değnek yedili. Gülerken ağlayan, ağlarken gülen, işte ne bileyim sinirlenirken eğlenen falan bir şey var. Durum var burada. Şimdi ortak kalp gündemine baktığımız zaman arkadaşlar zaten kaybetme korkusu ciddi anlamda had safhada. Siz arkadaşlar yani bazılarınız ayrılık acısı hala çekiyor olabilir. Bazılarınız e, burada hani bu ilişkide yaşadığınız işte e, negatif durumları çok fazla içinizde hala tutuyorsunuz. Öyle söyleyeyim. E, kişinin duygusundan, duygusuyla mesela işte kendi duygunuzdan daha fazla ilgileniyor olabilirsiniz. Kişinin ne düşündüğünü, ne hissettiğini e, çok merak ediyor olabilirsiniz. Sizde de duygusal güvenlik yok ya. Yani ikiniz de duygusu olarak e, kendinizi güvende hissedemiyorsunuz ya. Duygusu olarak böyle bir şeyleri öngörüp böyle bir belirli net bir tavırda kalamıyorsunuz. Peki nedir?
Evet. Arkadaşlar kişi birazcık da duygusal olarak fırsat da kolluyor. Yani duygusunu sizinle paylaşabileceği bir fırsat, tabii ki bu cesaret de olabilir bu fırsat dediğimiz şey. Yakalayıp bir yön çizmek, e, bu geçen zaman telafi etmek falan istiyor. Buna yani ihtiyacı var baktığımızda. Zaten bu ikilemler ve kaybetme korkusu ortak e, kalp gündeminde ikinizi de yormuş durumda. Yani arkadaşlar taktığınız maskeler, söylemek isteyip söyleyemedikleriniz, yaşamak isteyip yaşayamadıklarınız, e, kişinin bir duygusu olarak yakın olması, bir uzaklaşması, e, en güzel zamanınızda bile ne zaman gidecek, ne zaman uzaklaşacak diye düşünüyor olmanız, e, sürekli olgun kalmaya çalışmanız, hiçbir zaman şımaramamanız, hiçbir zaman kendi isteğinizi, e, kendi isteğiniz için tutturamamanız gibi durumlar e, sizi duygusal olarak çok yormuş gibi görünüyor. Peki nedir eylem? Ya arkadaşlar saçmalarsam acı çekerim. Saçmalarsam, dengeyi bir şaşırırsam bu ilişki komple biter gibi bir şeyi var ya. E, duruşu var eylemde. Hani başlamak istiyorsunuz, ortak bir başlangıç çıkıyor. Evet, yani duygularınızı birbirinize söylemek istiyorsunuz eylemsel olarak. Ama bu kişi bakın hep bir planlı hareket etmeliyim dediği bir durumda. Şimdi size baktığımız zaman siz duruşunuzu koruma taraftarısınız zaten arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey de yok. Kendimce bir duruş belirledim. O duruşun arkasında durup bu duruşu korumak istiyorum dediğiniz bir eylem enerjisindesiniz. Peki nedir? Evet arkadaşlar, saçmalarsam kaybederim. Hayalperest davranırsam, e, haddinden büyük beklentiler içerisinde olursam, karşı tarafın yapamayacağı şeyler söylersem e, reddedilirim, mahvederim, kadere müdahale ederim diyor ya. Yani bir şeylerin olacağı varsa da, e, kadersel olarak bu iş olacaksa da ben bunun önüne geçerim dediği bir e, durum var baktığımızda. Şimdi zaten ortak eylem enerjisinde arkadaşlar her ikinizin de kendi hayatında olduğu, bu kişinin zaten günlerdir e, gördüğümüz gibi kendi hayatından bir şeyleri temizlediği bir eylem enerjisi var. E, siz zaten duygusal olarak bir detoks halindesiniz, çok belli e, baktığımızda, ama siz netlik istiyorsunuz arkadaşlar eylemde. Yani öyle mi olacak, böyle mi olacak gibi bir tavırla gelecekse ben duruşumu korurum Ee, dediğiniz bir eylem enerjisi var. Yani çok kapalısınız kişiye karşı eylemde. Öyle peşinden koşacak, onun isteklerini yapacak, ne derse he diyecek bir enerjiniz falan kesinlikle yok. Ama deste altına bakar mısınız? Aşk. Yani bütün bunlara sebebiyet veren bu kadar güzel bir duygu olmuş olamaz yani. Hani bir aşktan buralara nasıl geldiniz gerçekten? Peki nedir? Bakalım.
Kişinin enerjisi. Bilge insan kendine ait bir lambası olandır. Arkadaşlar çok planlı e, bir e, yani bir eylem yapması gerektiğini düşünüyor. Kendince bir ajanda yapması gerektiğini düşünüyor kişi. Çok net. Çok net yani. Peki siz İmparatoriçe kadın ilahi ışığın hüzmesidir. Siz duruşunuzu zaten korumak istiyorsunuz. Ortak enerji nedir? Gerçek aslan kendini fethetmiş olandır. İşte arkadaşlar zaten siz kendinizi buluyorsunuz. Farkındaysanız bu kişi de kendisini buluyor. Ee, şu an bu süreçte yaşanması gerekenler yaşanıyor. Peki ne bilmeliyiz? Yarın deme, nice yarınlar geçti gitti. Yani arkadaşlar bu kişiyi bekleme enerjisinde kalarak bir şeyleri e, ertelememeniz gerektiğini söyledi Rumi. Bir de bu düştü nedir? Kendi benliğinden Allah'ın benliğine doğru yolculuk. Yani arkadaşlar biraz egoların silindiği, ben şuyum ben buyumların silindiği, e, her ikinizin de kendinizi e, tanımaya başladığınız bir süreç. Peki çok sevgili Osho bizi bir topla. Nedir? Aa, Sammasati. Buda'nın son sözleri Sammasati oldu. Hatırla. Tek bir sözle önemli olan her şey saklıdır. Sammasati, içsel alanını hatırla. Sadece hatırla. Başaracak hiçbir şey yoktur. Olacak hiçbir şey yoktur. Sen zaten tüm hayatların boyunca farklı şekillerde, farklı yollarda aradığınsın. Ama asla dönüp içine bakmadın. Hatırlamak için yalnızca birkaç saniyeliğine gözlerini kapat ve otur. Nerede olduğunu, erişmeyi başardığın derinlikleri, sessizliğin, huzurun tadını, nihai olanda kaybolmanın lezzetini hatırlamak için. İçe bak ve ne zaman, pardon ve zaman buldukça yolu biliyorsun. Tekrar tekrar o içsel alana dön ki yok olma korkun kaybolsun ve sen unutulmuş dini hatırlamaya başla. Sammasati. Kendinizi hatırlamak, kendinizi bulmak, kendinizi fark etmek zaten dönemin enerjisi bu olarak geldi arkadaşlar. Kulaklığın düşmesi peki. Okey, tamam, dağılıyoruz, sakin ol. Yani haksız mıyım? Kulaklık da bir sakin olsun. Herkes de bir sakin olsun. Dağılıyoruz, tamam. Hadi bakalım. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok sevdiğimi de unutmayın. Yepyeni ve çok daha güzel videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.